Evet, olağanüstü kurultay çağrıları var dedik. Bu arada MHP'de genel başkanlık için adı geçenler de var. Bunlardan biri de Sinan Oğan'da, hatırlayacaksınız. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye bayrak açmıştı Sinan Oğan. Genel başkan seçilirsem ilk seçimde iktidarız açıklamasını yaptı. MHP'deki muhaliflerden Sinan Oğan Sözcü gazetesine değerlendirmeler yaptı. Önceliklerinin kongrenin toplanması olduğunu belirtiyor Oğan. Genel başkan olursa iktidara geleceklerini de belirterek özetle şu ifadeleri kullanıyor. Benim davam başarılı olduktan sonra genel başkan olmuşum olmamışım hiçbir önemi yoktur. Milletin söz konusu olduğu yerde bizlerin nerede olduğunun hiçbir önemi yoktur. Önceliğimizin kongrenin toplanması olduğunu bilmenizi isterim. Sanki milliyetçilerle demokrasinin işi yok gibi bir algı var. O algıyı değiştireceğiz. Şu anda MHP'nin inandırıcılığı kalmadı. 48 yaşındayım. Devlet Bey de 48'de genel başkan oldu. Benim genel başkanlığımda 3 dönem kuralını getireceğiz. Partimi ilk seçimde iktidar yapacağım. Genel başkanlık koltuğunda ölmek istemiyorum. Erken seçim ihtimali var ama MHP'de bir değişim olursa erken seçim olmaz. Buna cesaret edemezler. O açıdan bu kongre çok önemli. Yeni bir kadro, gülen yüz, akıllı bir siyaset, enerjisi yüksek, umut veren bir lider MHP'yi şaha kaldırır.